Şöyle açalım. Hadi bakalım. YouTube'a da seslenelim. Merhaba değerli dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Ben Onur Gözlüklü İskelet. Şu an Twitch'te yayındayız. Eğer kanalımda ilk kez bir video izliyorsanız kanalıma abone olmanızı rica ederim. Sizden, büyüklerimin ellerinden, küçüklerimin gözlerinden öperim. Bugün Forza Horizon'a veda ediyoruz değerli dostlar. Yaklaşık üç dört gündür oynuyoruz. Çıktığı günden beri daha doğrusu. Artık bugün biraz fotoğraf modunu inceler. Sonra genel olarak bir yorumunu yapar ve oyunu e, kütüphaneden kaldırırız. Çünkü nedenlerini oyunun sonunda anlatmak istiyorum. Hem bir yorum yaparken. Doyduk yani, Forza Horizon'a doydum. Bugün biraz, dün yapamamıştık. Bugün biraz fotoğraf modunu inceleyeceğiz. Çok fazla değil. Ondan sonra da e, biraz nostalji kalsın yanımızda diye fotoğraflar çekilelim arabalarımızla. Ondan sonra da bitireceğiz oyunu, artık oynamayacağız. Oynamamayı düşünüyorum. Ama yani böyle şey konsolum olsa ve Xbox Game Pass'im o illaki olur. Xbox konsolum olsaydı kesinlikle kaldırmazdım. Toprak bu oyunu bayılırdı. Bayılırdı. Evet. Şimdi tamam hocam, bunlara bakmayacağız. Meksika hoş geldin, hoş bulduk. Onu biliyoruz, onu biliyoruz. Çık buradan.
Welcome back, noob.
Noob. Ee, hocam bununla geçelim. Ha, tasarım boyalar var. Bir dakika dur. Bir de arabayı şöyle boyasaydık. Nereye gittin ya? Bir dakika. Hemen de gidiyor kardeşim. Evim şurası, karşısı benim değil mi? Tamam. Tekli istiyorum kardeşim. Tamam, tekli diyeyim. Ee, araç uzmanlığı, onu geç. Araç değiştir değil. Araç koruması. Araç, araç kornası. Araç kornası ne? Bir bakalım.
Look, I know motores, but I also know no car is complete without a novelty horn.
Nasıl dinleyeceğim? Nedir bilmiyoruz ki. Şey nerede ya? Ee, aracı boya vardı bir tane. Şans çarkı. Şansım var mı? Şans çarkım kalmadı, tamam. Kulüpler. Horizon açık. Diğer oyunculara karşı yarışın. Drift yapın ve rekabet edin. Ya ederdim ama bilmiyorum o kadar. V I P. Araçlar. Aracı değiştir. Araç koleksiyonu. Şey vardı, onu bulamadım ya. Aracı biraz önce vardı. Bak gitti. <laughs> Hmm. Neyse tamam. Şimdi bugün fotoğraf modu P'ydi herhalde. Bakayım, evet. Fotoğraf modu P. Fakat fotoğrafları nereye koyuyor bu çocuk?
Şöyle, ulan. Hı. Aşağı nasıl iniyor acaba? Ee, Y. Pozlama, odak. Bir sürü şey var lan bayağı. Hayır hayır tamam. Y'ye bas tekrar kapat tamam. Şu anda iskelet yazmıyor, kötü. Elimizi böyle. Neyse bir gidelim. Tamam, fotoğraf bundan çık. İşte arabalarımıza güzel fotoğraflar çekelim. Sonra bu oyunu güzel oyuna şey yapacağız. Nereye gidelim? Şöyle şuradan bir gidelim bakalım. Bakayım ne güzel çıkacak mı? Hocam. Şöyle çekilseydim tam orta olsaydı. Yanlış oldu. Bu olmadı. Evet evet çık. Güzel fotoğraf çekemedik. Olmadı. Hocam pardon. Çok özür dilerim. Fotoğraf çek çekimine gidiyoruz da arkadaşlarla. Ha, şurada bir dön. Bir deneyeyim. Deneyeyim şöyle bir. Yok hocam. Bu aşağı inmiyor mu ya acaba? Aşağı inmiyor mu? Herhalde inmiyor. Baksana. Yakınlaştır, uzaklaştır var. Ee, lastikler dönüyormuş gibi gözüküyor. Tamam, çık. Güzel pozisyon yakalayamadık ki. Elim P'de durması lazım. Şöyle güzel bir anda yakalayamadık ki. Sakin olalım, sakin. Bir güzel fotoğraf yakalamak istiyorum ama güzel bir yere gidelim. Neresi acaba güzel bir yer? P'de dursayım tamam. P'de durmazsa olmaz. Şöyle Meksika'nın içinden bir fotoğraf çekelim. Pardon, pardon reis. Herkes şimdi bana küfür ediyordur. Bu noob kim diye. Ama adım da noob zaten. Şu balonların olduğu yer şöyle. Gidelim şuraya doğru. Tamam. Elim P'de. Tamam.
Direkt çok kötü çıktı ya. Direkt olmasa güzeldi de. Şöyle direkt görmeden şöyle çekebilsem. Biraz daha gidelim. Direğin olmadığı bir yere gidelim. Şu balonları gören bir yer var mı ya? Ona, orada vardı. Oraya gidelim. Neyse bir sahile doğru gidelim hocam. Bu sahil nerede acaba ya? Tı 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 tı. Sahile gideceğim. Gitmeye çalışacağım. A M G sonuçta yani Mercedes. Şimdi sanayiye de gitsek bayağı para isterler çünkü arabayı bayağı hırpaladık yani. Ah be, onu yapmasaydım. Sahil, sahil tamam.
Uh, that was definitely something.
Tamam tamam.
Try to hold it through the flags next time. It's not easy.
Sahil. Ama araba çok parçalandı hocam yalnız ya. Üf. Tekne olmadan mı çekseydik acaba şöyle? He? üç, üç, üçte bir kuralına da uysak şöyle. Olmuyor ki, onu tam kaydıramıyoruz. Bu tarafa alamıyorum ki objektif. Böyle alsam binalar şey gözüküyor. Araba mahvoldu ama ya, bir dakika. Araba mahvoldu abiciğim, arabayı değiştirelim. Sahilde çekileceğiz fotoğraf. Tamam, burada araçlar. Şimdi araçlarla fotoğraf çekiyorum, seçelim. Ee, sahilde Peugeot'le başlayalım. Peugeot'le başlayalım fotoğraf çekilmeye, sonra da bitireceğim artık. Forza Horizon tamam yeter. Sahil. Bir drift yapalım bununla da. Drift zone.
You have arrived at your destination.
Tamam. Parçalamayalım arabayı, sonra sahile gidemiyoruz. Fotoğraf çekeceğiz çünkü, tamam. Lan onlar hep yok fotoğraf çekileceğim diyorsun. Ha bire başka şeyler yapıyorsun. Çocukken de olur ya öyle. Dur şuradan inelim aşağıya yavaşça. Sakin sakin.
Tamam. Şöyle bulutları arkamıza alalım. Bakayım nasıl. Çok karanlık oldu ya. Ha? Heh, heh. Bakayım şöyle olsa. Neyse güzel. Şöyle iyi. Tamam. Çek fotoğraf hocam. Tamam. Devam et diyorum. Kaydet diyor mesela enter. Nereye kaydedeyim ben bunu? Yeni fotoğraf kaydet. Tamam. Allah Allah. Pegu e ot. Ne bileyim ya. Hepsini ayrı mı kaydetmem lazım acaba? Paylaş, e, paylaş demek zorundayız herhalde, bilmiyorum. Tamam. Evet. Devam ediyoruz. P'de dursun elimiz. Bir tane de böyle çekelim. Üf, arkadaki şey çok güzel oldu. Tıt tıt. Bir de deniz tarafından çekelim şöyle. Peugeot'la. Şöyle üç bir oranla ayarlayalım. Efekt modu Y. Odak takip, poz süresi, parlaklık. Yok. Renk. Renk biraz daha canlı olsun. Ee, sıcaklığı da artıralım şöyle, yok şöyle. Şöyle iyidir. Araba ışıkları etkin, sürücüler etkin, kalabalık yok. Yaratıklar yok. Tamam. Çek hocam. Çek gitsin. Şimdi bu şuyu anlayamadım. Mesela fotoğrafı kaydet diyor. Bak şimdi. Fotoğrafı kaydet diyorum. Nereye kaydedeyim ben bunu? Yeni fotoğraf kaydet. Ya kaydet. Forza diye kaydet. Tamam kaydet. Abi ona isim vereceğim ya. Paylaş. Tamam çık. Evet. Biraz karanlık oldu. Keşke gündüz olsaydı ya. Şöyle daha...
Tamam, aracı değiştir. Şimdi aracı değiştirince acaba yine aynı yere mi gelecek? Başka hangisini alalım? Hmm. Bir tane daha araçla fotoğraf çekilelim. A M G ile çekilebiliriz. Bir tane de A M G ile çekilelim. Mercedes hastasıyız. Oyunların ustasıyız dermişim. Tamam, teslim et kardeşim. Aracı teslim et. Sormana gerek yok. Yine yoldan başlatacağım bizi. Hocam sahile nasıl inebilirim? Şu an sahilden uzaklaşıyormuş. Ha, buradan inebiliyorum. Bir dakika. Diyeceksin niye yavaş gidiyorsun? Çünkü arabayı vurmak istemiyorum sağa sola. Evet, geldik. Şuradan şöyle gir hocam. Şöyle deniz suları attırıyor mu acaba? Merak ettim. Bakalım. Yok, böyle güzel olmadı hiç. Dışarıda, dışarıda olalım. Suda hiç güzel olmadı. Yani arkadan giderken sular attırıyor mu diye bakacaktım ama olmadı o. Geri dön. Bu dönme olaylarını beceremiyorum. Mesela şimdi dönerken ne yapmam lazım? Dönüyorum. El freni çektim. Sağa yapmam lazım. Değil mi? Bir dakika, bir daha deneyeyim. Ha, geri gittiği için öyle. Bir dakika. Tabii oğlum. Dönüyorsun. Burada yapacaksın böyle, sonra böyle. Tamam. Tamam. Güneş sağdan geliyor. Hmm, şuradan çekmem lazım. Tırı tırı tıt.
Tamam, bir tane bunu çekelim yeter ya, tamam. Tamam tamam. Evet, devam et, tamam. Dostum devam et, devam et. Devam et. Kaydet, tamam, devam et. Buraya kaydet. Yeni fotoğraf kaydet. Forza diye kaydet. Evet değerli dostlar, şimdi artık şeye geçiyoruz. Paylaş dedik, tamam. Evet değerli dostlar, bugün Forza Horizon'a veda ediyoruz. Neden? Çünkü artık doydum oyuna. Oyun güzel mi? Güzel. Oyunla ilgili yorumlarımı yapıp ondan sonra devam edelim. Arabanın içi nasıl acaba? Oho! Oyun çok güzel. Yani eğlenceli. Ee, eğlenebilirsiniz. Ra- saatlerce zaman harcarsınız. Bir sürü etkinlik var. Bir sürü yeni araç var. Araçları keşfet, fotoğraf çek, yerlere git, yarışlara katıl falan ama sanki bir süre sonra ne bileyim öyle geldi bana yani. Bir süre sonra e, oyunda sanki her şey, yarışlar hep aynıymış gibi geldi bana, bilmiyorum. Güneş de o taraftan geliyor kardeşim ya. Şöyle bir dur bakayım. Ee, bu sefer şu trafiği... Aa, hoş geldin. Oyun güzel işte, onunla ilgili yorum yapıyorum şimdi Bedir Hanım. Oyun çok güzel. Eğlenceli. Ama yani bir süreden sonra böyle üç yaş şeyi var zaten. Yani üç yaşa göre güzel oyun yani. Mesela bizim toprağa versem bunu saatler çıkmaz bu oyundan. Çünkü çok güzel gerçekten. Ee, Divizyon gibi mantığı yani biraz. Hani bol bol gez, bol bol. Dördün aynısı ama grafikleri evet dörtte bu tek yüzden almamıştın. Ha, dört tek bu yüzden almamıştın diyorsun. Trafiğin tersinden gitme olayını değiştirmişler. Evet o çok iyi olmuş. Tersten gitme olsaydı zaten oynamazsın. Ben de almam yani öyle bir oyunu. Oyun dediğim gibi zaman harcarsınız burada. İnanılmaz zaman harcarsınız. Çok zevkli. Keyifli. Arcade olması önemli tabii. Yani şey değil. Böyle darlatmıyor sizi. Oyun çok o açıdan çok güzel. Hani darlanmıyorsun oynarken. Diyorsun ki arabaya bir şey olmuyor. Sürüş kolay. E, yarışlar kolay. Dediğim gibi bir süre sonra e, böyle artık her şey aynıymış gibi gel- geldi bana. Ondan sonra artık böyle sıkılmaya başladım açıkçası yani. Bir de arabayı kontrol edebilsem. Zaten araba yarışları da zor yani. E, dört, dört denemiştim, dört rally'yi. Çok zor gelmişti bana. Şöyle kenara şöyle park edelim. Ya da gökyüzü böyle tepe yok mu bir yer şöyle? Güzel bir tepe. Baksana araba durmuyor yerinde.
Velhasıl kelam almak isteyen değerli dostlar varsa alabilirler ama indirimde alsanız daha ya da Xbox Game Pass'le oynayabilirsiniz. Dediğim gibi saatlerinizi gömersiniz oyuna. Yani oyun sizi ha, e, eğlendirir. Çok zevkli çünkü. Çok zevkli çünkü. Kuşları bir yakalayabilecek miyiz acaba? Hmm. Kuşları yakaladık da. Şöyle biraz. Şöyle çekelim. Tamam. Ee, siz çok seversiniz diye düşünüyorum. Ama ben sıkıldım yani belli bir süre sonra. Yarışlara giriyorum mesela. Hep aynı şeyler oluyormuş gibi geldi. Tabii zorluk derecesini arttırmak lazım belki de. Bu oyun araba yarışı hastalarının oyunu değil. Bu oyun arabayla ben gezeyim, oynayayım, saatler harcayayım. Arabaları işte şeklini değiştireyim. Bunlara e, manipülasyon yapayım. Değişik arabalar, bir sürü araba koleksiyonu yapacağım falan böyle dakikalarca, saatler, dakikalarca, saatlerce zaman harcamak istiyorum diyorsanız bu oyun tam size göre. Ama ben araba hastasıyım, araba yarışları hastasıyım diyenler için de olabilir ama onları kesmez bu oyun diye düşünüyorum. Yani bilmiyorum da. Skor yarışları yaparsınız, şu olur, bu olur. Bayağı zaman harcarsınız yani burada. Gerçekten güzel. Şimdi şu evin arkasına geçelim. Bak geri diyorum, nereye gidiyor? Yani araba kullanmak çok zor. Ben geri geri gel diyorum, o ileri gidiyor. Sağa çek diyorum, sola çekiyor falan. Böyle şeyleri var. Mesela. Çocuklarınızla oynarsınız. Eğer böyle oyunları çok seven çocuğunuz varsa verin. Akşama kadar oynasın yani. Hiç sıkılmaz. Tam on, onlar için böyle güzel. Şöyle güneş batarken çekerdik ama. Velhasıl kelam son sözüm, oyun harika, alınabilir ama ben artık e, oynamak istemiyorum. Yani beni artık böyle bir heyecan yaratmıyor bende. İlk o oyunun başlangıcındaki o uçaktan atmalı heyecan, yarış falan onları yaşayamıyorum artık. Benim için bitti yani oyun. Buraya kadar. Ama beğenerek oynadım. Bu da son e, Forza Horizon bölümü. YouTube'dan izleyen değerli dostlar için. Artık yeni oyunlarda görüşürüz değerli dostlar. Kendinize iyi bakın. YouTube'dan izleyen değerli dostlar için. Biz tabii ki Twitch'te yayına devam ediyoruz. Evet, görüşürüz.